Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Konumuz Osmanlı Kültür ve Uygarlığı. Ö S Y M tarafından tercih edilen en önemli konulardan biridir. O yüzden bu konuya dikkat etmemiz gerekir. Elimden geldiğince yine sizlere bilgiler vereceğim. Sizleri bekletmek istemiyorum. Umarım bu paylaşımdan netlerinize net katacaksınız. Hazırsanız hemen başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Başlıktan da gördüğünüz gibi netleriniz artacak. Umarım netleriniz artacak çünkü bunları bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz kazaskerle ilgili. Günümüz Adalet Bakanı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi kazaskerlik ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Şimdi görevlerini bilmemiz lazım. Sadrazamın da görevini bilmemiz lazım. Şeyhülislam'ın da görevini bilmemiz lazım. Kazaskerlik değerli arkadaşlarım. Adalet ve eğitim işlerini yürütür mü? Yürütür. Çünkü kazasker kadı ve müderris ataması yapar değil mi değerli arkadaşlarım? O yüzden A şıkkı doğrudur. Değildir diyor. İlk kez Orhan Bey döneminde atanmıştır. Bırakalım mı? Bırakalım. Birazdan bilgiyi vereceğim. Divanda önemli davalara bakar mı? Bakar değerli arkadaşlarım. Kadı asker diyorlar zaten. Müderrislerin tayin işlerini gerçekleştirir mi? Gerçekleştirir. Kadıların atanma ve görevden alma işlemlerini yapar mı? Yapar. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Sevgili arkadaşlarım, kazaskerlik, defterdarlık ve sadrazamlık makamları hangi padişahtı? Hüdavendigar'dı. Birinci Murat. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Divanın bölümleri. Aşağıdaki devlet görevlilerinin mensup oldukları sınıflar ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlarım, şöyle kısaca bir özet geçeyim sizlere. Seyfiye, ilmiye, kalemiye değil mi? Seyfiye kelime anlamı ne demek seyfin? Kılıç demek değil mi? İdari ve askeri işlerden sorumludur. Örnek verelim, Yeniçeri ağası gibi, vezir gibi, sadrazam gibi. İlmiye din, eğitim ve hukuk, kazasker gibi, Şeyhülislam gibi. Kalemiye ise yazı ve mali, defterdar, reisül küttab veya nişancı gibi değil mi? Bakalım şimdi sadrazam Seyfiye. Doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. İdari ve askeri değil mi? Tamam. Kazasker ilmiye, din, eğitim ve hukuk. Tamamdır. Vezirler ilmiye bırakalım. Defterdar kalemiye mi? Kalemiye. Yazı ve mali demiştik. Yeniçeri ağası ya da Yeniçeriler Seyfiye mi? Seyfiye. İdari ve askeri. Ancak vezirler nerede görev yapar değerli arkadaşlarım? Seyfiye'de. Cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyoruz. Toprakları da bilmemiz lazım bu arada. Eminim ki netleriniz artacaktır bu paylaşımda. Aşağıdaki toprak çeşitlerinden hangisi tersane giderlerini karşılamak için ayrılmıştır?
Yurtluk sınır boylarındaki askerler için değerli arkadaşlarım. Tamam, bu değil, sınır boyları. Paşmaklık padişahın eşi ve kız çocuklarına. Tamam, bunu da bildik. Ocaklığı bırakalım. Malikane üstün hizmetleri karşılığında verilen toprak gelirleridir. Kişilere veriliyor. Mukata gelirleri direkt hazineye aktarılıyor değerli arkadaşlarım. O yüzden buradaki cevabımız ocaklıktır. Kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılan toprak gelirleri ocaklık sevgili arkadaşlarım. Devam edelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi saray içinde mesleki eğitimin verilmesi görevini yürüten kurumdur? Sarayın iç kısmı hangisiydi değerli arkadaşlarım? Şimdi sarayın bölümlerini biliyor muyuz? Birun, Enderun ve Harem. Birun sarayın dış kısmıdır. Tüm işler burada yürütülür. Enderun sarayın iç kısmıdır. Harem padişahın özel hayatının geçtiği yerdir, değil mi? Şimdi saray içindeki mesleki eğitim tabii ki Enderun'dur. Seyfiye ve Kalemiye için devlet adamı yetiştirilir. Lonca günümüz esnaf ve sanatkarlar odasıdır. Devlet ile köprü görevi görür. Şehzadegan şehzadelerin eğitim gördüğü yerdir. Zaviye tarikatların toplandığı yerdir. Tekke ve zaviyelerde eğitim verilmiyor değerli arkadaşlarım. Medreselerde genellikle ilmiye sınıfı için çalışılır. O yüzden cevabımız Enderun'dur. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz. Osmanlı Devleti'nde loncadaki eğitimini tamamlayan kişilere verilen dükkan açma belgesi aşağıdakilerden hangisi, hangisiyle ifade edilmektedir? Değerli arkadaşlarım, dükkan açma belgesine biz ne diyoruz? Tabii ki gedik diyoruz, değil mi? Culus, Yeniçerilerin padişah değişikliğinde aldıkları bahşiştir. Fetva, Şeyhülislam tarafından çıkarılır. Şeyhülislam, çift hane, iki çift öküzün işleyebileceği kadar çiftçiye toprak verilirdi değerli arkadaşlarım. Onun karşılığında da vergi öderdi. İcazet ya da icazetname diplomaydı sevgili arkadaşlarım. Cevabımız gedik. Bir sonraki paylaşımda karma soru çözüm gelecek değerli arkadaşlarım. Bakalım aşağıdakilerden hangisi Divan-ı Hümayun'un üyelerinden biri değildir? Şimdi öyle cevap verip geçmeyeceğim. Divan-ı Hümayun'u kuran kimdi? Orhan Bey. Kaldıran kimdi? İkinci Mahmut. Günümüz Danışma Meclisi değil mi? Sevgili arkadaşlarım, ya da Bakanlar Kurulu. Sadrazam var mıdır? Olmazsa olmaz padişahın sağ koludur. Defterdar, mali işler, padişah hakkında ne kadar mal varlığı var o bilir. Muhtesip bırakalım. Nişancı iç ve dış yazışmalardan sorumludur. Padişahın tuğrasını çeker. Şeyhülislam biliyorsunuz ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde Şeyhülislam'a katılan e, ilk Şeyhülislam kimdi? Yani divana katılan ilk Şeyhülislam, Şeyhülislam'a katılan ne? Divana katılan ilk Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'dir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde katılıyor. Değerli arkadaşlarım, muhtesip günümüz zabıtadır. Çarşı ve pazarı denetleyen kişidir. Cevabımız C şıkkı. Divanda yeri yok. Amacım sizlere bilgiler vermek. Sorular kolay olabilir. Değerli arkadaşlarım, diğer bir sorumuz. Yukarıda bırakılan boşluk aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle doldurulmalıdır? Tımar sistemi ile devlete yetiştirilen askerlere ne ad verilmiştir? Cebeci silahların onarımını yaparlar. Bakım ve onarımını. Genellikle Yeniçerilerin silah ve onarımını, bakım ve onarımını yaparlar. Levent deniz askeri demek değerli arkadaşlarım. Deniz askeri. Silahtar adı üstünde silahların bakımından sorumlu. Cebellü'yü bırakalım. Müsellem Orhan Bey döneminde biliyorsunuz ki ya ve müsellemler kurulmuştu. Müsellemler savaş öncesi giderler, ormanlık yolları da açarlardı. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız Cebellü'dür. Yani atlı askerdir. Devam edelim. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaramışsa zaten yorumda belirtebileceksiniz. Aşağıdaki padişahlardan hangisi Osmanlı egemenlik ve yönetim anlayışında herhangi bir değişiklikte bulunmamıştır? Ee, çok arkadaşlar sanırım bu soruya takılmış değerli arkadaşlarım. Sizlere çok güzel bir şekilde anlatayım şimdi. Tamam. Birinci Murat veraset sistemini değiştirdi mi? Değiştirdi. Ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır. Fatih ne dedi? Dedi ki ülke padişahın malıdır. Değişiklik var. Yavuz Sultan Selim'i bırakalım. Birinci Ahmet ne dedi? Dedi ki en yaşlı ve bilgili tahta geçecek. İkinci Abdülhamit ne yaptı? Kanuni Esasi'de Ekber ve Erşet'te sadece düzenlemeye gitti. Tamam. O yüzden Abdülhamit'i alacağız. Ancak Yavuz Sultan Selim herhangi bir düzenleme yapmamıştır değerli arkadaşlarım veya değiştirme yapmamıştır. Cevabımız C şıkkı. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Umarım kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz. Aşağıdaki eyaletlerden hangisi salyaneli yani yıllıkta eyaletlerden biri olmasına rağmen özel durumundan dolayı devlete vergi ve asker göndermekle yükümlü değildir? Yani çok kolay bir soru değil mi? Kutsal yeri arayacaksın, bu kadar. Kutsal yer neresi? Hicaz. Sevgili arkadaşlarım, şimdi bunları açıklamaya pek fazla gerek yok. Sizlere şunu anlatacağım. Salyaneli demek, salyaneli ne demek, salyanesiz ne demek? Salyaneli eyaletlerde uygulanan sistem iltizamdır. Değerli arkadaşlarım. Niye? Çünkü uzak yerlerdir. Budin ve Şam gibi yerler yakın yerlerdir. Salyanesizdir değil mi? Salyanesiz eyaletlerde tımar, salyanelilerde iltizamdır. Bunları da bilmemiz lazım. Cevabımız burada kutsal toprak, Hicaz. Umarım işinize yaramıştır. Yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Bir sonraki paylaşımda e, karma soru çözüm gelecek. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. E, Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın. E, tavsiye verecek olursam, durun bir dakika, bir dakika, bir yere ayrılmayın. Sizlere birkaç tavsiye verecek olursam eğer sevgili arkadaşlarım, ilk üç konu üzerinde e, birazcık soru çözelim. O konular halledilecek. İlk e, iki konu pardon. İlk iki konu. İslamiyet öncesi Türk tarihi ve Türk İslam tarihi hakkında birazcık soru çözelim şu dönemde, hemencecik atlatacaksınız. Ağırlık vermeniz gereken konular hangileridir? Osmanlı ve İnkılap tarihidir. Zaten Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden üç veya dört soru gelmektedir. Onun hakkında paylaşım yarın gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Onun hakkında da ben size yardımda bulunacağım. Şu konu önemli. O yüzden dikkat etmişseniz biraz geniş aldım. Sorular kolaydı. Soruları kolay seçtim ben. Amaç burada e, küçük bir tekrar yapmaktı. Umarım da işinize yaramıştır. Eminim ki yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda zaten karma soru çözüm gelecek. O da zor değil. E, ben zor hazırlamamaya gayret ediyorum. Çünkü eğer bunları bilirseniz konuları pekiştireceksiniz ve sınavda da pat diye cevaplayacaksınız. İnşallah ama inşallah paylaşımın altına atandım diye yazarsınız sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.